Allahu Ekber.
Bolu Kartalkaya'da bir otelde çıkan yangında tıp fakültesi öğrencisi yirmi beş yaşındaki Yiğit Gençbay ve makine mühendisi yirmi beş yaşındaki Alp Mercan yardım çığlıklarına kayıtsız kalmayarak yeniden binaya girdikleri sırada yaşamını yitirdi.
Kayak hocası çıktıktan sonra sabah otel odalarını geziyormuş. Otelde diğer yan otellere kimse var mı kurtulan diye sorunca Yiğit, Alp'le biz kurtulduk, oda numaramız da şu, buradayız merak etmeyin demiş. Onlar da çık, sağ çıktı rahatladılar diye tik atmışlar. Ondan sonra çok çığlıklar gelince Yiğit doktor da en yakın arkadaşlar Alp'le mühendis de içeri girmişler, sonra çıkamadı kuzularım. Hayır, hiçbir yerde yoklardı. Hatta sağ çıktığını duyunca biz hastaneleri aradık. Ya dağ bayır ayır arandı. Hocası orada ço- kayak çocukları toplamak, işte ders verdiği oteli toplamak için orada canbaş çalışırlarken liste oluşturmuşlar. Kendi öğrencilerine, otel öğrencilerine tek tek bakıyorlarmış. O da yan odalara, yan otellere gidip bakmış. İkisi de öyle karakterlerdi. Yiğit de, Alp de gerçekten isimleri gibi karakterlerdi. Şehadet ikisine de çok yakıştı. Lisesinden, Bilfen Fen Lisesi'nden beri arkadaşlardı. Hiç ayrılmadılar. Biri tıp okudu, diğeri mühendislik okudu. Şehadete de birlikte gittiler. O gün sabah çıkacaklardı aslında.
O gün geri dönüş yapacak.
Salı günü sabah çıkışı vardı.
Yiğit Gençbay ve Alp Mercan Ankara'da düzenlenen cenaze törenleriyle toprağa verildi. Törenlere İçişleri Bakanı Yardımcısı Bülent Turan, AK Parti Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız ve çok sayıda vatandaş katıldı. Yıldız, iki gencin hayatlarını feda ederek kahramanlık destanı yazdığını vurguladı.